Hepinize merhaba gençler. Bugün sizlerle birlikte ismini bilmediğim çok değişik, enteresan bir oyun oynayacağız. Ben de daha yeni indirdim. Bu ikinci oynayışım. Bir kere denemiştim nasıl bir şey diye. Güzel değilmiş gibi geldi ama bir kere oynayayım. Bu arada oyunu bilenler bana söylesin. Çünkü hiçbir şey bilmiyorum bu oyun hakkında. Şöyle zıplama falan var. Abi hadi be. Tamam. Hadi. Aşağıya gittik. Burada bir şey var mı? Allah! Uf. Ne oluyor abi? Öldük mü lan? Ah be. Aga be. Yine reklam. Çık abi reklamdan çık. İstemiyorum reklam. Hadi abi. Çık. Demeyeceğim o. Evet arkadaşlar, reklam ancak gitti. 40 saattir. Allah! Hayır! Daha başta kaybettik, Allah kahretmeye. Bu son abi. Çok değişik bir oyun. Allah kahretmesin böyle oyunu. Bu nasıl oyun lan? Sakin ol reis. Hadi oğlum, hadi oğlum. Hızlı. Çık yukarı. Yukarı çık. Bak bu ikincisi. Oha. <laughs> Çok feci gitti. Adama kafa yarılmıştır. Lan. Çıkamadık. Lan çık çık. Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın derken yine çıkamadı ya. Geri zekalı. Heh. Elinde sonunda çıktı.
İn reis. Haydi dostum. Çık yukarıya. Tamam. Yavaş gidiyoruz. Yavaş gidiyoruz. Bin. Heh, güzel. Çok iyi. Ha, şimdi anladım. Tamam. Evet. Kazandık. Şimdi ikinci bölüme geçtik. Hop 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 hop. Allah. Bum. Bizim adam gitti. Reis iyi misin? Yavaşça gidelim. İlkine bindik. İkincisine de bindik. Uf. Ay çok kötü. Tamam. Buna bindik. Buna da bindik. Buna da bindik. İndik. Güzel. Allah belanı vermesin. Yüksel abi. Bundan geçtik. Öldük mü? Öldük. Öldün mü oğlum? Şş, ne oluyor? Bir şeylere basıyorum ama. Hadi hadi kalk ayağa. Kalk. Yapabilirsin. Allah belanı versin. Lan kalksana. Bu ne lan? Ben baştan başlatıyorum abi. Bu ne? Çok malca bir şey yaptı adam. Al işte, reklamsız olmaz. Ben burayı durdurayım arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu durduğum gibi video bitti lan. Reklam bitti yani. Video bitti derken. Tamam, buradan geçtik. Basit. Reis. Reis. Tamam. Güzel. Çok iyi. Harika. Burayı da geçtik. Reis sakin.
Bakalım burada ne var. Oha. Zıpla. Yukarı mı gidiyoruz? Puh! O kadar da gitmiştik ya. Tamam, burası çok kolay. Artık kolay burası. Burayı da geçtik. Çok rahat ve burası da kolayca geçildi. Hızlı abi. Çok hızlı. Tamam. Yavaşça gitmem lazım. Ne var? Hiçbir şey göremiyorum. Oo, bitti. Çok sıkıcıymış bu be. Allah kahretmesin. O neydi lan? Ha, orayı kapattı. Reis iyi misin? Tamam. Hadi kalk. Ya Allah senin belanı versin. Tamam, bu sefer hiçbir şey olmadı. Oo. Bu neydi şimdi? Ah! Oh!
Allah belanı versin. Adam parça parça oldu lan. Acıdım adama. Reklamsız olmaz. Yine reklam veriyor. Geçelim reklama. Bu son. Eğer yapamazsak oh, öldük. Yapamadık arkadaşlar. Bu video bu kadarlık olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.